Arkadaşlar, Gümüşler Manastırı sanırım Niğde il sınırında. Çok muhteşem güzel bir yer. Görmenizi isterim sizin de. Kim bilir burada ne hayatlar yaşandı, ne ömürler bitti. Ama görülmeye değer bir yer. Burada yolu geçenlerin uğramasını söyleyebiliriz. Asırlara meydan dokuyan bir tarih, bir yaşam kendini sergiliyor. Patika gibi yollar taşların arasında oyulmuş gibi. Şimdi tepeden bir bakalım. Oh. Köyde çok güzel taş evler. Tam Nevşehir, Niğde kültürünü gösteriyor. Oh. Koca koca taşlar oyulmuş. Odalar, evler yapılmış gibi. Bunun dik durması, bozulmadan dokuyu korumak da bir marifet. Doğa şartları zarar verse de hala baya geniş bir alan kaplıyor. Şöyle yol boyu eski evler, yeni evler var arada. Doğa zaten bozulmamış güzel bir doğa. Baharın rengarenk çiçekleri. Şimdi şu kapalı alana bir gidelim. Kapalı alan nasıl? Gümüşler. Gümüşler. Bu alan çevrilmiş herhalde düşmeleri. Of, tam kilisenin merkezi bura herhalde. Oh.
Şimdi düşmeden size gösterme derdindeyim. Benim gördüğümü siz de görün istiyorum. Gördüğünü göstermek de bir sadaka olmalı. Muhteşem. Harikulade bir şey ya. Ya çok güzel. Şöyle bir aşağı ineyim bir daha. Bir de buradan böyle bakalım karşı taraf nasıl görünüyor. Düşmeden size göstereyim derdindeyim. Çok güzel ya. Oo. Gördünüz mü? Kapılar, pencereler. Ah, eski yazılar da var sanırım orada. Yazılar da var gibi. Oo. Kilisenin yukarıdan bakışı. Bir de şuradan bakalım bir. Bir de buradan bakalım. Burada ne var? Görüntü nedir? Şimdi aşağı gidelim. Aşağıda bir görüntü alalım. Sizin de biz ailecek geldik bugün. Ailecek buraları bir gezelim. Hasan abimizi ziyarete gideceğiz. Hasan abimize sözümüz vardı. Ziyaretine geleceğiz dedik. Dost dediğin sözünde durmalı. Dostuna zaman ayırmalı. Dostuna değer veriyorsa bunu da tavır davranışıyla göstermeli. Sözde değil özde olmalı dedik. Hasan abi ziyarete gidiyoruz. Yol üstünü de tarihi güzellikleri paylaşalım istedik. İşte geliş yolumuz, gidiş yolumuz oluyor. Küçücük bir patiska, patika gibi. Düşmeden yürüyoruz. Her köşe biraz hızlı gidelim. Hızlı. Düşmeden. Bütün kokusu mis gibi. O kadar dar ki bacakların dolanıyor birbirine. Yok.
Şimdi kilisenin içine girelim. Kilisenin iç tarafına girelim. Sağ yapalım. Sanırım sağ tarafta kapısı. Şimdi aşağı doğru herhalde öbür kapıdan gireceğiz. Buradan giriş yok gibi. Öbür kapıdan gireceğiz. Hmm. İnmek de çıkmak da marifet canlar. Tabii gezmenin maddi manevi bir bedeli var. Bu tarihi mekanları merak edip de burada geçenler ya da buraya özel plan yapanlar, şu ağacın muhteşemliğine bakın ya. Kim bilir kaç asırlıktır. İşte Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü Gümüşler Ören Yeri. Ören Yeri. İşte. Belki de bunlar her göz bir evdi. Belki de her gözde bir yaşam, bir aile ya da aileler vardı ya da hayvanlar barınıyordu belki de. Abo, işte bura tandır mı dersin, depo mu dersin, şu kiler mi dersin? Yani ne şartlarda nasıl yaşandı bilemiyoruz. Bazı bölümleri kapatmışlar herhalde, sorun olmuş. Demir, işte bir tandır gibi bir şey var burada. Sanki tandır. İşte ışık tam. Şimdi tepeden baktığımız, biraz önce tepeden baktığımız kilisenin içindeyiz. Oyuklar. Öyle bir bakalım. O bazı çukurluklar, bazı alanlar kapatılmış. İçine girmeyelim. İşte şu oyuk. Oo, odadan odaya geçiyorsunuz resmen. Sanki aileler burada oda paylaşımı yapmışlar. İşte bakın. Bir taş var. Sanırım internet gitti.
Oo. Orhan! Orhan! Şimdi bölümün arasına girince herhalde internet çekmedi ki kapandı. İçerideki odaları göstereyim dedim. Aslında ışık güzel. Ama buralarda küpler var. Yarı kırılmış küpler. Hani bunlara erzak mı saklıyorlardı? Su, su da olabilir. Bilemiyoruz ki o zamanki yaşam şekli. Kocaman kocaman delikler, kocaman kocaman odalar var. Odalar arasında tekrar odalara geçiyor. Bunların hepsinin kesin bir hayatlarında büyük rol oynuyor. Bir yaşam biçimlerini kolaylaştıran anlamlı e, odalar ya da çukurlar ya da göz gibi ayırdıkları küçük mekanlar var. Yani kesin onlar için çok önemlidir buralar. Buraya merdiven yapmışlar. İkinci kat var. Evet. Bakalım internet kesilmesi ikinci kattan size bir çekim. İşte tekrar çukurlar var. Flaşın faydası olursa flaş yakayım dedim ama şimdi ikinci kata gidiyoruz. Merdiven var. Basamak demirden çıkalım düşmeden. Duvarlar iz sanırım mağara şeklinde olan, üstü kapalı olan yerde yangın çıkar ya, ya da doğa şartları zamanla oluşumlardan mı, hava şartları. Buranın çünkü toprak yapısı, taş yapısı çok farklı. Bildiğimiz gibi değil. Yorgan, döşek, yastık. İşte tekrar ikinci kattan aşağı bakıyoruz arkadaşlar. Muhteşem bu kilise ya. Ya tarih. Taşa oyulmuş bir tarih. Tarifi yok. Ay, çok güzel. İşte. İşte. Nefes nefese kaldım ama göstereyim istedim. Bu güzellikleri görmenizi istedim. Bakın. Çok güzel.
Buraları görmenizi istedim. Belki yolunuz düşer, farkında olmazsınız. Görmenizi istedim. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin her köşesi tarih, her köşesinde doğa çok zengin. Bunu farkında, bilincinde değiller. Çocuklarımıza, torunlarımıza bazen bizden hatta gösteremiyoruz, gezdiremiyoruz. Şehir kültürü, çekirdek aile kültürü bizi birçok şeyden uzaklaştırdı. İnancımız, kişiliğimiz ve tarihimizi bazen geriye atıyoruz ama bu büyük bir kayıp. Tarih gerçekten bir medeniyetin ayakta durması, kendini e,